Yepyeni bir haftadan herkese merhaba efendim. 31 Mart haftasını konuşuyoruz. Artık Nisan ayına giriyoruz. En sevdiğim ay benim. Ben Nisan'ı çok seviyorum. Belki Nisan'da doğduğum için olabilir ama Nisan ayı bana baharı, aşkı, sevgiyi, umudu, mutluluğu, sıcaklığı anlatıyor. O yüzden ben Nisancıyım. Öyle diyelim. İnşallah sizlere de benim hissettiklerim kadar güzel şeyler gelir hayatınıza. Nisan ayı unutulmaz güzelliklerle geçmiş olur diye umut ediyorum. Her zaman ederim biliyorsunuz. Güneş Koç burcunda efendim. Güneşin Koç burcundaki hareketiyle bu haftaya başlıyoruz. Bu hafta önemli olan Neptün Koç burcundaki deneyimlerinizi yaşamaya başlayacaksınız. 30'unda Neptün Koç'a geçecek. Şimdi Neptün Koç'un ayak sesleri başlıyor. Bunu hissediyorsunuz. Bu başlıyor. Venüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu olacak bu hafta. Bu da böyle gerçek anlamda kadersel olayları anlatır. Yani sanki bir şeyler sizin hayatınıza dokunacak birileri hayatınıza gelecek, böyle diyecek ki bunu yap, şunu yapalım. Hadi ben seni işe alayım, hadi sen şunu yap. Yani böyle sanki bir şanslı ve fırsatlı bir şeyler hayatınıza dahil olacak gibi duruyor diyebiliriz. Burada böyle bir fırsat var. Tabii hangi burçlarda var, hangilerinde yok bunu konuşacağız genel olarak ama böyle sizi geleceğe götüren, kadersel etkilerin çok olduğu, yani seçimsel zamanların çok olduğu bir haftayı anlatıyor. Lafı çok uzatmayalım. O zaman hazırsak tam 12 burç özelinde bakalım neler var neler yok. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, hazır mısınız? Bu koçlar için çok önemli bir zaman dilimi olacak. Koçlar için yeni bir başlangıç zamanı. Yeniden bir şeylere başlıyorsunuz. Yeni bir hayat, yeni bir düzen, yeni bir dönem, yeni bir proje ama çok zorlandınız. O kadar zorlandınız ki yani tahammülünüz hiç kalmadı, haksızlıklara uğradınız. İnsanlar kendi düşüncelerini sizlere yapıyormuşsunuz gibi anlattı ve aksettirdi. Tabii bunlar sizi çok yordu. Sizler çünkü çok çocuk ruhlu insanlarsınız. Bir şey yapıyorsanız yapıyorsunuzdur, yapmıyorsanız yapmıyorsunuzdur. Çok uzun süre yalan zaten söyleyemezsiniz. Çok hızlı yakalanırsınız. Bazı konularda çok çaba sarf ettiniz ve onları yapmak, onlar için mücadele vermek için çok gayret gösterdiniz. Ama şimdi aslında bu hafta artık toksik olan, size iyi gelmeyen, sizi aşağıya çeken insanlar noktasında artık onları geride bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Kendi mücadelenizi kendiniz vermeniz gerekiyor. Kimseye çok büyük anlam yüklememeniz gerektiğini belki de öğrendiniz. Koç ve yükselen burcu koç olanlar bu hafta biraz sanki bu deneyimi yaşayacaksınız. Ya çok da kimseyi gözünde büyütmemek gerekiyor. Çok da insanlara yüklenmemek gerekiyor. Ben de yapabilirim, ben de başarabilirim. Bu duyguyu ve dürtüyü daha iyi hissedeceksiniz ve çok iyi şeyler yapacaksınız. Gerçekten de hissettiğiniz şeylerde başarı yakalayacaksınız. Kazançlarınızı arttırıyorsunuz. Parasal, finansal anlamda kazanç ve gelirlerinizin arttığı bir dönem olacak. Bu gelirler sizleri çok daha mutlu edecek. Kazançlar sizleri daha iyi belki bir alana taşıyacak. Taşınma, yer değişimi gibi kararlar alabilirsiniz. İş hayatınız ve mesleki alanda yeni adımlar atabileceğiniz bir zaman diliminde olacaksınız. İkili ilişkiler biraz daha önemli olacak. Bu hafta dikkatli olun diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar, Venüs ve Kuzey Ay düğümü Balık'ta, Venüs de Balık'ta retro oluyor. Önemli bir konuyu açıklığa kavuşturuyorsunuz sanki. Bir arkadaşınız, bir ilişkiniz, geleceğe dair biriyle tanışabilirsiniz. Sizi geleceğe taşıyacak bir konu olabilir. Burada yeni bir durum ya da bir dönemin başladığına işaret ediyor sizin için. Faydalı bir zaman yaşayacaksınız. Bir kere özellikle 1 Nisan günü sizin için önemli, tanıştığınız insanlar, karşılaştığınız insanlar, önünüze gelen konular sizler için önemli olacak. Yeni başlangıçlar içerisinde olduğunuz bir zaman. Parasal konulara biraz dikkat edin. Bir de arkadaşsal ilişkilere, arkadaşlarınızla küs olan bir arkadaşınızla barışmanız, küs olan bir arkadaşınızla aranızın açık olduğu bir arkadaşınızla belki tartışmanız gibi konular da gündeminizde olabilir. Bunlara da biraz dikkat edin. Bu hafta önemli olacak bu bağlamda. Ama ne yaparsanız, ne ekerseniz hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili çok önemli adımlar atabileceğiniz bir zaman olduğunu unutmayın. Bir şeylere başlayacaksanız da 3 ve 4 Nisan'ı tercih edebilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, yönetici gezegeniniz Merkür. Tabii ki artık gerileyerek bir balık burcuna geçiş yapıyor. Biraz krizlere dikkat edin. Yöneticilerinizle ilgili gerginliklere, krizlere biraz dikkat etmenizde fayda var. Belki tartışmalar, yanlış anlaşılmalar, işten ayrılmalar gibi konulara biraz böyle çok kapılabilirsiniz. Uzun süredir suçlandığınız ya da uzun süredir başarısız görüldüğünüz ya da başkalarının fikrinin böyle olduğu noktalarda kendinizi ispat etmeye çalışırken artık tahammül edemediğinizi görebilir ve burada belirli çeşitli kararlar alabilirsiniz. 2 Nisan bu bağlamda biraz zorlayıcı, tetikleyici olabilir. Burada biraz dikkat edin 2 Nisan tarihine. Çok ani hızlı kararlar vermeyin ama artık bitmesi gerekenleri de bitirin. Sadece temiz bırakın, temiz ayrılın ya da temiz başlayın. Yani arkanızda veda etmeden ya da olumsuz noktalarda davranışlarda bulunarak, agresyon ve öfke yaratarak ilerlemeyin. Bu evlilik olur, ilişkiler olur, yöneticinizde problemler olur ama her neyse, neyle vedalaşıyorsanız herkes bir vedayı hak eder diyoruz. Bu haftanızda mottosu bu olsun. Vedalaşmanız gereken şeylerle yüzleşerek, güzelliklerle bıraktığınızda arkanızda belirli karmik şeyler bırakmayacaksınız. Daha kararlı ve daha net olmanız sizi daha başarılı bir noktaya götürecek, kazançlarınızı arttıracak diyoruz. Güzel bir hafta dileriz. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, yengeçler bu hafta Ay Boğa burcunda başlıyorsunuz. Bir kere güven duygusu ve güven arayışı, sosyalleşme, aşk ve ilişkiler. Bunlarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Aşk hayatınızda yaşadığınız bulanıklık ya da sevme, sevilme hissiyatı, duygusal anlamda içinize çekildiğiniz konular böyle sizi biraz sorgulattırıyor olabilir ama aşk anlamında, sevgi anlamında, merhamet anlamında, şans anlamında da çok güzel bir haftadasınız. Böyle geçmişten gelen özellikle. Geçmişten gelip size şifa olacağına inandığınız insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Karşılaşabilirsiniz, iyi hissettirebilir, onlarla iletişim kurabilirsiniz. Mars Yengeç Burcu'nda son derecelerinde, 24'lü derecelerde artık Mars Aslan'a geçecek 18 Nisan'da biliyorsunuz. O da para ve finansal koşullarınızı tekrar test edecek. Özellikle geçtiğimiz yıl yaşamış olduğunuz 2024'ten Eylül'den beri parasal ve finansal konularda yaşadığınız zorlukların artık son rövanşlarını alabilirsiniz. Bazı kararlar verebilirsiniz. Çalışanlarla ilgili kararlar, şirket olur bu, departman değişikliği olabilir, yeni bir işe girmek, yeni bir işten çıkmak gibi konularda gündeminizde olabilir ama kariyerinizde çok önemli kararlar verdiğiniz, yeni adımlar içinde olduğunuz bir zaman dilimi olduğunu söyleyebiliriz. Burada farklı durumlar içerisinde olacaksınız, kazançlar içerisinde olacaksınız. Bunları iyi bir şekle sokabilirsiniz ve yönetebilirsiniz. Aşk ve evliliklerle ilgili streslere biraz dikkat edin. Evliliğinizin yeniden bir iyilik hali içerisine gelmesi için bir çaba sarf edebilirsiniz. Gayret gösterirseniz sonuç alabilirsiniz. Çocukla ilgili belki de bu hafta bazı kararlar almanız, eğitim olabilir, yaşadığı yer olabilir. Bu hafta genelinde yengeç ve yükselen yengeçlerin dikkat etmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi de eklemek gerekirse özellikle ikili ilişkiler, duygusal dünyası. Burada çok dikkatli olsun, çok öfkeli davranmasın. Özellikle 3-4 Nisan tarihinde yengeç ve yükselen yengeçler dikkat ediyor diyoruz. İyi haftalar. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar bu hafta özellikle Ay Boğa burcunda başlıyor. Biraz haftaya sinirli başlayabilirsiniz. Biraz gergin, zorlayıcı, baskıcı konularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunları yönetmek biraz zor olsa da şimdi yeni bir adım atıyorsunuz. Yani özellikle iş hayatınızda 2 Nisan'da kardeşleriniz olabilir bu, arkadaşlarınız olabilir, sosyal çevreniz olabilir. Size bir teklif gelebilir. Bir teklifle yeni bir adım atabilirsiniz. Kendinizi şu an çok agresif ve çok yorgun hissettiğiniz bir zamandaysanız da biraz daha böyle sanırım artık o geçmiş yükleri ve toksik şeyleri geride bırakmanız gerekiyor. Bu hafta bunu görebilirsiniz. Bunlara biraz dikkat edin. Sosyal medya ile uğraşıyorsanız, eğer üniversitelerle ilgili basın, medya gibi işler yapıyorsanız ya da bir kariyersel bir öykünün ön bir hazırlığını yapıyorsanız, yani bunun sanki eğitimlerini almak, sanki kendi alanınızı yaratmak gibi konu ve durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, yönetici gezegeniniz Merkür sizler için önemli konuları ön plana getirecek. Çünkü neden? Retro 29 derecelerde gezinecek bu hafta ve Balık burcuna geçiş yapacak. Yani haftaya çok böyle krizli, önemli bir süreçle başlıyor olabilirsiniz. Yeni adımlar atabilirsiniz, yeni kararlar verebilirsiniz. Bunları yaparken biraz daha dikkatli olmanızda, birazcık daha kendinize güven duyarak ilerlemenizde fayda var. Sadece Yapmanız gereken en önemli konulardan bir tanesi pazartesi ve salı günleri kariyerinizle ilgili önemli konuşmalar yapmak, iş hayatınız ve mesleki alanda yeni adımlar atmak isteyebilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Burada ciddi olmak, ciddi kararlar vermek, daha kendine güvenli hareket etmek önemli olacak. Artık mantıklı olmayı seçmeniz lazım. Duygusal davranmayın. Çalışma hayatınızda yanlış anlaşılmalara biraz dikkat edin. Şu an bazı şeyleri geride bırakmak, artık daha yeni olana doğru eğilmek istediğiniz bir dönem ve bir zamandasınız. Bunu daha güçlü hissedeceksiniz. Ortaklı ilişkilerinizde yeni ortaklı ilişkiler başlatıyor olabilirsiniz. Yeni bir ortaklık olabilir hayatınızda. Yeni bir başlangıç, yeni bir ortaklık ilişkisi, yeni bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ve bu yeni başladığınız deneyim çok ruhsal bir deneyim olabilir ve bu ruhsal deneyimin içerisinde bu hafta kendinizi iyi hissettiğiniz, geleceğe dair umutlandığınız şeyler yaşayabilirsiniz. Yani umut ettiğiniz şeyler yaşayabilirsiniz. Bu sizin için çok şanslı etkiler olacak diyorum. Güzel bir hafta olsun. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, yönetici gezegeniniz Venüs sizin için acayip çalışacak. Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor bu hafta. İş ortamınızda yeni başlayan insanlar ya da işten ayrılma, yeni bir işe girme gibi kararlar olabilir. Özellikle sanki yaptığınız şeyler, verdiğiniz kararlar sizi finansal anlamda da başka bir noktaya götürebilir. Yeni bir adım atmanızı sağlayabilir. Kendinizi yeni bir durumun içerisinde çekebilir. Burada daha farklı şeyler hissedeceksiniz. İkili ilişkileriniz çok önemli olacak. İkili ilişkilerinizi yeniden tasarladığınız, daha cesur kararlar verdiğiniz, daha cesur adımlar attığınız durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bu hafta sadece neden bunlar benim başıma geliyor, ben bunları neden yaşıyorum diye düşündüğünüz her şey aslında çok kadersel olacak. Hayatınızda çok kadersel yönleri ve boyutlarını deneyimleyeceksiniz. Hiçbir şey tesadüfen olmayacak bu hafta. Bunu hissedeceksiniz. Aslında bu hafta yaşanan ve karşılaşmalar ve başınıza gelenler ve görüşmeler hepsi aslında sizi geleceğe taşıyan bir unsur olacak. Şu an ekonomik anlamda bir takım sıkışıklıklar yaşıyorsanız ya da geçmişten gelen bazı zorlukları artık kapatmaya çalışıyorsanız bunları da atlatacağınız bir zaman dilimi olacak diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, evet, yönetici gezegeniniz Mars'ın etkisiyle kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir zaman ve bir dönem yaşayacaksınız. Yeni başlangıçlara hazır mısınız? Yeni adımlar atacaksınız, yeni kararlar alacaksınız. Bu hafta sanki yönetici gezegeniniz Mars'ın da artık zaten düz hareketine geçip Yengeç burcunda biraz daha mesafe almış olması sizlerin ikili ilişkilerde çok önemli mesafelerde alacağınızı gösteriyor bu hafta. Kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Ortaklı bir işiniz varsa bu sonuçlanabilir. Eğer bir kredi, bir başvuru, bunları bekliyorsanız bunlardan güzel sonuçlar alabilirsiniz. Burada güzel karşılaşmalar, güzel sonuçlar alabileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Bunu iyi değerlendirin. Perşembe ve Cuma günü yapacağınız görüşmeler ya da tanışmalar sizi geleceğe taşıyacak noktada olabilir.
Aşk hayatınızda özellikle yeni bir ilişki başlatmak ya da geçmişten gelen bir ilişkinin tekrar hayatınıza girmesi gibi durumlar ve konular da söz konusu olabilir. Burada daha dikkatli olun, daha özenli olun, emin olmadığınız ilişkiler içerisinde olmamaya da özen gösterin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar bu hafta Ay Boğa burcunda başlıyor ama tabii ki 1 ve 2 Nisan civarında Ay Jüpiter karşıtlığı evlilik ve ilişkiler evinizde olacak. Bu da o tarihlerde ilişkisel konulara bir 2-3 Nisan'a dikkat edin. İlişkilerle ilgili konular, evlilik, partner, ortaklık gibi konular orada çok böyle ivme yapabilir, yükselebilir. Orada nasıl ne yapacağınıza karar vermekte zorlanabilirsiniz. Taşınma, yer değişimi gibi konular olabilir. Bunun yanı sıra Venüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu, geçmişte hata yaptığınızı düşündüğünüz ya da size hata yapılan bir konuda bir özür dilenmesi, bir araya gelmeniz gibi konular, konuşmalar, daha manevi, daha helalleşme noktasında yapılacak konuşmalara açık olabilirsiniz. Yeni bir işe başlıyorsunuz, yeni bir projeye başlıyorsunuz muhtemelen. Bu sizi şifalandıracak bir şey olacak, kendinizi ortaya koyacağınız bir şey olacak. Sizi farklı ve güzel bir boyuta taşıyacak bir noktada olacak diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, bu hafta özellikle iş hayatınızla ilgili çok hızlı kararlar alacağınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Evlilik ve ilişkilere bu hafta biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Mars evlilik ve ilişkiler evimizin son derecelerinde. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Aşk hayatınızda hareketli konular gerçekleşebilir. Belki de geçmişten gelen biriyle karşılaşabilirsiniz. Onunla bir iletişim içerisinde olabilirsiniz. Ortak bir şey teklif edebilirsiniz. O size bir şey teklif edebilir. Sanki böyle size iyi gelecek bir düzen ya da bir dönem içinde olacaksınız. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Taşınma, yer değişimi gibi konulara da hazırlıklı olmanızda fayda var. Kendinizi daha iyi ve daha güçlü hissedeceğiniz durumlarla karşılaşacaksınız. Alacağınız bir haber sizi bu hafta çok mutlu edebilir ya da alacağınız bir özür olabilir bu. İlişkilerde şu an çok sevdiğiniz, özlem duyduğunuz ya da duygusal anlamdaki nasıl ilerleyeceğinizden çok emin olmadığınız konularda bir takım mesafeler ve soğukluklar olabilir. Ama bunları siz açmayın ya da soğuk davranmayın ya da o arasın, o yapsın gibi duygular içerisinde olmayın. Koşulsuz sevgiyi ortaya sunduğunuz her şeyde büyük bir performans ve verim alacaksınız. O yüzden o duygularınızı en üst noktada tutun diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, bu hafta güzel, iyi haberler alacağınız bir hafta. Özellikle 2 Nisan, 3 Nisan tarihleri önemli. 6 Nisan çok önemli bir tarih. Böyle güzel sonuçlar aldığınız, kendinizi iyi ve özgür hissettiğiniz, biraz daha geleceğe dair umutlandığınız, çok da ilahi olan bir ödül aldığınız sanki ya da bir yardım aldığınız. Mesela bu hafta bol bol yardım edebilirsiniz. Çevrenize yardımsever davranabilir ya da yardım edebileceğiniz insanlarla karşılaştığınızda da geri çevirmemenizi tavsiye edebilirim. Çünkü hiçbir şey tesadüf değil bu hafta karşılaşılan ya da hayatınıza giren hiç kimse de tesadüf değil. İlişkiler, evlilikler, burada bazı zorluklar yaşadıysanız da bunları toparlayabileceğiniz bir zaman dilimi olacak gibi duruyor.
Bu hafta belki bir iş görüşmesi yapabilirsiniz. Parasal ve maddi konularınızı iyileştirebileceğiniz de bir süreç ve bir zaman olabilir diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar bu hafta Venüs ve Merkür gerileyerek balık burcuna geçiş yapıyor. Aynı zamanda Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Satürn de çok yakın buraya. Yani sizler için inanılmaz şeyler oluyor. Neler oluyor balıklar? Yazın bize. Hayatınızda neler dönüyor şu an? Yani bu hafta bir kere hayatınıza giren ve gelecek insanlar çok kadersel. Yani olması gerektiği için oluyor. Ha, çıkacak olanlar varsa onlar da kadersel. Çıksınlar, üzülmeyin. Evlilik kararı alıyor olabilirsiniz, boşanıyor olabilirsiniz. Hani kendiniz için ne geçiyor, ne süreç işliyor bilmiyorum ama dediğim gibi bireysel mutlaka danışmanlıklar alın. Bireysel anlamda haritanızı mutlaka inceleyin. Astromatik uygulamasını Apple Store ya da Google Play Store'dan indirip sorabilirsiniz. Burayla ilgili gelişmeleri de kendi bireysel haritanıza göre alabilirsiniz. Taşınma, yer değişimi gibi kararlar söz konusu olabilir. İş hayatınızda da bu hafta özellikle 3 ve 4 Nisan'da bir terfi, bir değişim, bir karar almanız ya da yöneticinizin size bir şey bildiriyor olması da söz konusu olabilir. Şu an engellendiğiniz, kısıtlandığınız konuları telafi etme zamanı diyoruz. Bu hafta telafiler söz konusu olacak. Güzel bir hafta diliyoruz.